Bursa'nın iki bin on dört yılında Hanlar Bölgesi Sultan Külliyeleri ve Cumalı Kızık'la başlayan UNESCO serüvenine İznik'in de eklenmesi için geri sayım başladı. Kültür ve Turizm Bakanlığı UNESCO Dünya Mirası iki bin yirmi iki daimi adaylığı için UNESCO'ya iki bin yirmi dört yılı konferansında görüşülüp karara bağlanmak üzere Türkiye'den sadece Bursa'nın İznik ilçesi ile ilgili dosyayı gönderdi. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin bin elli konutlar kentsel dönüşümünde düğümü çözecek yeni imar planı değişikliği mecliste oy birliğiyle kabul edildi. Blokların kendi parselinde dönüşebileceği zemin artı yedi kat olacak şekilde plan değişikliğine gidilen projede yeni imar hakkıyla her mülk sahibi bir müteahhitle anlaşma imkanına sahip olacak. Büyükşehir Belediyesi üç milyon metrekare yeni yeşil alan hedefiyle başlattığı yeşil yatırımlarına Göçmen Konutları Parkı'nı da ekledi. on iki bin metrekaresi tamamen yeşil alan olan on altı bin metrekarelik park yoğun yapılaşmanın olduğu bölgeye nefes aldırdı. Bursa'da geçtiğimiz ay peş peşe gelen sağanaklarla Mudanya başta olmak üzere farklı ilçelerde etkili olan sel baskınlarının ardından hayat normale dönmeye başladı. Ağustos ayında yaşanan sel felaketlerine bağlı olarak yoğun su sarfiyatı yapan abonelerin yirmi metreküpe kadar olan tüketim bedelleri meclis kararıyla Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanacak. Bursa'da futbol dışındaki yirmi üç branşta aktif olan ulusal ve uluslararası alanda pek çok başarıya imza atan Büyükşehir Belediye Spor Kulübü artık handbolda da boy gösterecek. Toplam yirmi üç farklı branşta yüz ellisi milli sporcu olmak üzere yaklaşık iki bin lisanslı sporcusu bulunan Bursa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü yirmi dördüncü branş olarak handbolu da bünyesine kattı.